Alo? Kargo mu? Kaça kadar açıksınız? Tamam, teşekkür ederim. Sen burada soğu bakalım. Babam seni bekliyor.
Ateş Bey oğlum. Önce bu filtreyi bir sökelim biz.
Tamamdır. Ben de abi o iş. Alo?
Alo Ateş, Ayşen ben.
Ben de tam seni düşünüyordum. Bu arada sen benim telefon numaramı nereden buldun?
Nereden bulduysan buldum. Bak kısa keseceğim, sen de kısa kes. Takım elbiseni bitirmem için ölçülerini almam lazım.
Verdim ya.
Kontrol edeceğim de o yüzden emin olmam lazım.
Gerek yok. Ölçülerim değişmedi. Aynı.
Vermeyecek misin sen ölçülerini bana şimdi?
Kaybettiğini kabul etmiyorsun madem. Akşam evde alırsın.
Ay olmaz.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sana hemen bir çözüm bulalım şimdi. Tamirhaneye gel. Burada al. Olur mu?
Ya gelemem, çok işim var.
Vallahi al benden de o kadar Ayşen. Hiçbir yere kıpırdayamam. Dünya kadar işim var. Arabamla uğraşıyorum. O zaman yapacak bir şey yok. Evde görüşürüz. Güle güle.
Alo. Ukala züppe.
Ne oldu?
Ha yok ya kumaş siparişi vermiştim de yanlış gelmiş onlar. Muazzez Hanım'a sakın söylemeyin, olur mu?
Söylemeyiz, söylemeyiz.
Enişte sen babamı mars et. Bak şu mahallenin meydanında semer giyeceğim, eşek gibi anıracağım.
<laughs> Ne diyorsun sen? Hırs yaptım oğlum ben, hırs. Sabahlara kadar tavla oynadım.
Nasıl ya? Biz seni böyle elin bir iş tutacak diye sabahlara kadar bilgisayar başında çalıştığını düşünürken... sen geceleri oturup böyle internette şakır şakır tavla mı oynuyordun damat?
Yok baba, şimdi öyle deyince öyle gibi oldu ama... Şimdi ben çalışırken kafam dağılsın diye arada mola veriyordum. Bir de bunun aplikasyonu hiç yok. Onu ben bir geliştireyim diye şey yaptım. Aa o ne?
Ablam soğumayı bırakmış.
Minik kuşum döktürmüş gene.
Fakat çok da açım var ya.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani ablam bunu ilk defa denemiş belli. Ben bunu daha önce hiç görmedim. Yeni tarif bu ha.
Yapma ya. Bak şimdi iyice merak ettim ha. Peki biz şimdi bundan birer çatal alsak ne olur? En nihayetinde biz yiyelim diye yapılmadı mı bu kek?
Yani.
Şuayb oğlum, bizi oradan iki çatal Ulan ne ara?
Uzatmayalım bence.
Vay vay, hadi bakalım.
Yok böyle olmayacak.
Bu nedir ya?
Son bir lokma daha alsak ne olur?
Tabii. Allah'ın hakkı üçtür sonuçta değil mi?
Tabii. Kesinlikle ya.
Şimdi baba sen dedin ya birer tane daha diye. Ne zaman biz bunu saymaya başladık?
Baba o bir çatal mı? Ha?
Ya gerçek aşksan?